Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi Part 5 değil, Döner Efsanesi final bölüm bu. Çünkü paramı görüyorsunuz 45.886. Zaten bir el oynasam hemen biter. Böyle boss alalım. Tüm müşterilere kullanacağım final bölüm ya. 320 tane var. Şöyle basalım basalım. Bas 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 bas. 350 tane olsun. Şöyle alalım. Tamamdır. Ve final bölüme başladık. Güne başla. Hadi bakalım. Onlar da olur. Çok iyi gittik yani. Çok hızlı geliştirdik. Bu Habibi ne istiyor? Böyle. Bunun öneri böyle. Bir tane de tam. Aa, dur. Bu. Bu. Heh. Sen bunu al. İki kola. Bunu al. Bunu al. Bir tane böyle. Bir tane daha tam. Böyle böyle. Arkadaşlar döner efsanesi artık çekmeyeceğim. Bitiyor ya. Bu final bölümü olduğu için yani. O yüzden hemen çekip bitireyim dedim. Dilenciden de parayı alalım. Para vermeden gidiyor. En son final bölümde keşke bunun nanay yapabilseydik. Bunlar da bazen çok değişik istiyor ya. Bak bu erkek bana benziyor. Turşusuz, nar ekşisiz. Sadece patates, döner. Patates, döner. Domates olması lazımdı ama. Domates olması olmaz. Bu çocuğa böyle. Al bunu. Arkadaşlar bu arada bir 191 abone oluyoruz. Bir 190 oluyoruz. Bir 193 oluyoruz. O döngülerde gidiyoruz yani. Ben niye ilk tane bunun istediğinden yapmışım ya? Neyse maalesef buna verdik. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ben de İstanbul'a taşındım artık Çağrı'yla direkt yan yana olup video gelecek. Sardık bunu. Bir dakika ya. Ben tam yaptım bir tane.
Yani şu döner efsanesini çekmekten sıkıldım. İyi ki bu final ya. İşte bir oyunu final yapana kadar da çekmeyi bırakamıyorum. Bunu verdik. Bir tane, bir dakika, ben onu ne yaptım? Arkadaşlar bu arada her gün daha az video geliyor. Artık günde 2-3 tane gelir. Arkadaşlar saati görüyorsunuz 12.30. Dışarıdaki teyzeler hala dırdırda. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama kesin ablam gibi dedikodu yapıyorlar. Arkadaşlarıyla dedikodu yapar. Bu arada boynum çok terledi. Oh. Sen bunları al. Benim 47.000 para bile yapmam lazım. Hepinizi gördüm. Bu sefer çok yavaşım ya. Sana para alalım. Al bunu. Bir dakika. Heh. Ben niye şimdi patatessiz yaptım ya? Ben bunu kime vereyim? Şanslı olmayan kişi sensin. Çünkü sen bir tane döner istiyorsun. Çocuk da bir tane döner istiyor ama o daha çocuk. Vallahi bir tane de tam yaptım. Hı, bir tane tam isteyen var. İki tane var hatta. Sen bunu al. Bunu da al. Bu. Bugün çok mutluyum çünkü döner efsanesi final. Ben sana yapıyorum. Bunu al, bunu al, bunu al. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Böyle böyle. Bunu al, bunu al. Arkadaşlar artık editle uğraşmıyorum. Videolarda edit yapmıyorum. Ama bu final bölümü olduğu için bugüne özel çok mutlu olduğum için bu videoya edit yapacağım. Normalde hiç editle uğraşmıyorum ama yapacağım. Zaten video kısa olacak. 10 dakikalık. Bismillah. Tablet elimden kaydı.
Ha, hadi çabuk. Kaç? 3 dakika var daha ya. Dur o zaman hepsinin istediği döner yapayım. Şöyle. İki tane ondan yaptık. Turşuyla patates olmayacak. Bir de nar ekşisiyle patates. Nar ekşisiyle patates. Ya nar ekşisiyle patates mi? O zaman rastgele dönerleri veriyorum ben. Gitme. Böyle. Boş ekmek de gönderiyorum ben. Zaten var ya. Zaten illa bugünü geçeceğiz. Geçeceğiz. Ya arkadaşlar. Diyecektim az da bu oyunu bitireceğiz abla. Az da öyle diyordum ha. Size abla diyordum yanlışlıkla. O dilenci. Dilenci var ya, trilyoner olsam senden para alacağım gene. Böyle boş ekmek gönder. Fırına. <laughs> Tamam. Sen bunları al. Bunları al sen. Of. Çok sıcak. Boynum terledi ha. Bunu al, bunu al. Burnumun kaşınmasını hiç sevmiyorum ve şu an kaşınıyor. Şimdi de gözüm. Şimdi de burnum, şimdi de yanağım, şimdi de boynum. Sana sadece nar ekşisi. Şöyle 3 tane, 4, 5, 5, 5. Sen bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Oh, çok sıcak. Yandım anam. Arkadaşlar herkes 110 ile 120 gün arasında bitiriyor. Ve ben de 115 gün arasında bitiriyorum. Çok saçma. Oha. Dışarıdaki adam nasıl güldü? Bakın böyle. <laughs> Ama çok vardı. Çok çok. Yoruldum ha. Sen git. Bu dilenciyle. Arkadaşlar sadece bir döner isteyen yapar. Aa, Alex de Souza geldi. Alex de Souza 50 döner istesin, ona gene yaparım. Al bakalım.
Oh, yoruldum, yoruldum, yoruldum. Oo. Şöyle yaptık. Al şunu. Sen de al. Dışarıdaki teyzeler konuşuyor ya. Şimdi aklımda kalacak, size yanlışlıkla abla diyordum az da. Şimdi de yanlışlıkla teyze diyeceğim ha. Bu teyze lafını söyleye söyleye. Al bunu. Oh. Arkadaşlar, çok yorulduğum için bunlarla şey yapacağım. Öyle bakışacağım. Arkadaşlar, burada kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yoruldum be. Şu anda 48 bin para var. Arkadaşlar, birazdan döner efsanesi olacağız sizle birlikte. Hadi geri sayım. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 1, 19, 3. Kuzenim böyle sayıyor. Daha 5 yaşında. Bilmiyorum. Diyor ki 1. Arkadaşlar, bakın şöyle sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 11, 2, 5. Ana! 4200 para. 800 para kalmış. Abu abu. Arkadaşlar, mecbur yapıyorum. Hatta yapmayacağım ya. Arkadaşlar, mecbur bu 800 para part 6'ya kaldı. Vallahi ben bile bu kadar şanssızım. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.